Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdiki videomda sizlere bu minik sakız şişiren balinamızın nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, kullandığımız ipler Alize'nin kadife ipi, Voletto, e, balon. İki tane göze ihtiyacımız olacak. Büyüklüğünü artık siz ayarlarsınız oyuncağınızın büyüklüğüne göre. Şöyle minik gözler, şöyle göstereyim. Tamam. E, elyafı ihtiyacımız olacak. O kadar. Evet, başlayalım. Şimdi ilk olarak sihirli halka yaparak başlıyoruz. Halkamızın içine altı tane X yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Halkamızı küçültüyoruz. Sonra tam uçtaki şu X'ten alarak, kaydırarak birleştiriyoruz. Tamam. Sonra işaret ipimi takıyorum. Elimdeki altı x'imi on ikiye çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam. Elimizde on iki x'imiz var. Şimdi tekrar ipimi takıyorum. Bir örüp bir arttırarak elimi on sekiz x'e çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tamam. Şimdi balinamı yapmak istediğim rengi takacağım. Şöyle takalım. Alıyoruz. Bakın şöyle geçirdim. İpimi yerleştiriyorum. Tamam. Şimdi nereden devam edeceğiz? B L O'dan devam ediyoruz. bir, iki, arttırma eksiltme yok. Düz olarak öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yedi x yaptım. yedi x yaptıktan sonra bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki zincir çektim. Üçüncü zincirimden giriyorum ve B L O'dan devam edeceğim tekrar. Bakın şu ağız kısmı olacak. iki zincir çekiyorum. iki zincir çektikten sonra üçüncü zincirimden B L O'ma devam edeceğim. Devam edelim. Sıramızı böyle tamamladık. B L O'dan. Tamam. Tamam. Evet, B L O'dan sıramı tamamladım. Şimdi düz olarak öreceğiz. Arttırma ve eksiltme yapmıyoruz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Zincir çektiğimiz yerin üstüne çalıştık. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tamam. Elimizde böylece on sekiz x'imiz var. Tamam.
Şimdi bir sıra ördüm. Belo'dan sonra bir iki sıra daha öreceğiz. Bu elimizdeki on sekiz x'imizi devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Belo'dan sonra bir iki sıra ördük. Şimdi üçüncü sıram örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tamam. Şimdi azaltmalara geçiyoruz. İpimi taktım. Şu krem renkli ipimizi çıkarabiliriz. Kullanmayacağız. Şu fazlalıklardan da kurtulalım. Şöyle. Şimdi işaret ipimizi takalım ve azaltmalara geçiyoruz. Bir örüp bir azaltacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi sadece azaltarak elimizi altı x'e indireceğiz. Elimiz on sekiz x iken bir örüp bir azaltarak on ikiye indirdik. Daha sonra azaltmadan şu balonumuzu bir yerleştirelim. Daha sonra zor olacaktır. Balondan önce gözleri de takalım. Tamam. Şimdi gözlerini takıyoruz önce. Evet. Balonu takmadan önce gözleri bir yerleştirelim. Bir tanesini bakın şöyle taktım. Kilitleyelim. Tamam. Diğerini takalım. Bakalım nereye gelsin. Şöyle şuraya. Ağzı şurası. Bakalım. Bir kaydırıyoruz. Tamam. Şöyle iyi. Evet. Buraya bu diğer gözünü takacağım. Kilitleyelim. Tamam. Şimdi gözleri taktıktan sonra balonumu şöyle içeri koydum. Şişireceğim. Şöyle şişirdim. Bakın şöyle tutuyorum. Göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi balonumuz içeride. Bakın şişirdik. Gördüğünüz gibi dolgun biraz. Şu şekilde. Tamam. Şimdi aynı şekilde şişirelim ve şurayı bağlayalım. Açılma olmasın. Ayarladık onu. Siz de onu ayarlamışsınızdır. Şişirdiğiniz zaman hissedin ne kadar dolgun olması gerektiğini. Ona göre şişirip ağzını düğmeleyin balonun. Bakın ben şişirdim. Şöyle. Yeterli olduğunu düşünüyorum ve düğümleyeceğim. Çıkartmadan. Şu şekilde şişirdim ve düğümledim. Şimdi yerleştiriyorum. Tamam. Şöyle bakın. Evet. Balonumuzu yerleştirdik. Elimde benim on iki x'im var. Şimdi bu on iki x'i ben altıya indireceğim. Tabii onun için ne yapıyorum? Azaltarak ilerliyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı. Tamam. Bakın. altı x'im var. Şimdi bunu çıkarıyorum. Bir pay bırakalım birazcık. Çıkarttık. Tamam. İpimizi yün iğnemize takalım. Şu şekilde. Şöyle. Alarak ilerliyoruz. Bakın. Sonra çektiriyorum. Böyle. Bu kadar. Toplayalım ipimizi. Tamam. Şöyle birazcık yürütelim. Açılmasın. Tamam. Bakın. Gayet güzel oldu. Şimdi yüzgeçlerini yapacağız. Şuradan takıyorum bakın. Şurada. İpimi geçirdim. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Doluyorum. İkincisinden girdim. Kaydırarak aldım. Yalancı trabzan yaptık. Bir daha doluyorum. İkinci zincirimden giriyorum ve yalancı trabzan yaparak alıyorum. Sonra tığımı tam girdiğim yerin aynı yerine giriyorum. Oradan kaydırarak bitirmiş olacağız. Tamam. İpimizi toplayalım şimdi. Şu şekilde yerleştirelim. Evet. Şimdi bakın. İpimi tam şuradan çektirmek istiyorum ben. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şöyle bir iki daha dolaştırmak istiyorum açılmasın diye. Tamam. Aynı şekilde bu diğer ipimizi de dolaştıralım ki açılmasın. Şöyle bir iki gidip gelelim.
Evet. Tamam. Tamam. Şimdi diğer yüzgecini yapacağız birlikte. Bakalım bu nereye yaptık? Diğeri de aynı orantıda olmasına dikkat edelim. Şurası. Şuradan giriyorum. Evet. Şuradan girdim. Şimdi tığımı geçirdim. Aynı diğer yüzgeçle aynı orantıda olması için ayarlayarak tığımızı geçirelim. Bakın. Daha sonra üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki ve üç. Doladım. İkincisinden giriyorum. Yalancı trabzan yaptım, doladım. İlkinden giriyorum. Yalancı trabzan yapıyorum ve bitiriyorum. Bitirim işleminde tam girdiğimiz yerden giriyoruz. Başladığımız yere giriyoruz yani ve şöyle kaydırarak aldık. Tamam. Şimdi düzelteceğiz. Önce ipimizi çıkarttık. Yerleştirelim iplerimizi. Tamam. Evet. Tamam. Şimdi bakın şu ipimi şöyle çektireceğim. Tamam. Diğer ipimizi de şöyle yerleştirelim. Kaydırarak oturtalım yerine şu şekilde. Tamam. Merhaba. Evet. Şimdi kuyruğunu yapacağız. Kuyruğunu yaparken de şöyle tam arka ortaya ayarlayalım. Şurası. Şuraya kuyruğunu yapacağız. Arka ortaya. Aynı şekilde tığımızı önce ipimizi geçireceğimiz yere taktık. Sonra ipimi geçiriyorum. Bakın.
bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Doladım. İkinciye girdim. Yalancı trabzan, tekrar doluyorum. Onun yanındakine giriyorum. Bir tane daha yalancı trabzan. Tekrar doluyorum. İlk yaptığım zincirime girdim ve tekrar yalancı trabzan, yani dört zincir çekip üç tane yalancı trabzan yaptık. Sonra tam başladığım yerden giriyorum, bakın. Kaydırarak aldım. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim, doladım. İkincisinden giriyorum. dört zincir çektim, doladım. İkincisinden giriyorum. Bir yalancı trabzan yaptım, doladım. İkinci yalancı trabzanımı yapıyorum. Doladım. Üçüncü yalancı trabzanımı yaptım. Tamam. Sonra aynı yerden giriyorum. İlk başladığımız yere giriyoruz tekrar. Kaydırarak alıyoruz. Tamam. Şimdi toplayalım. Bakın bu balinamızın kuyruğu. Şöyle iplerimizi yerleştiriyoruz. Tamam. Evet. Şöyle çektirelim içeriye, toplayalım iplerimizi. Şöyle. Tamam. Diğer ipimizi de toplayalım. Diğer ipimizi de toplayalım. Şöyle. Tamam. Bir iki yürütelim ve keselim.
Tamam. Evet, balinamızın kuyruğu, yüzgeçleri hazır. Gördüğünüz gibi. Bakın. Çok kolay. Kısacık bir sürede bitiyor. Çok hoş. Çalışması da güzel. Hadi bir sakız şişirelim ablalara, teyzelere. Hoppa. Hoppa. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi bunu nerede kullanacaksak ona göre aparatını takacağız. Anahtarlık olarak kullanmak istiyorsanız şöyle bir anahtarlık aparatını alabilirsiniz. Şu halkayı açarak bu kadife ipten geçirip penseyle sıkarak kullanabilirsiniz. Şu şekilde ben bir tanesini yaptım. Şöyle göstereyim. Ya da aynı ipten bu şekilde takarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Evet, ben ip takmak istiyorum. Öyle kullanmak istiyorum. Uzunluğunu ayarlıyorsunuz tabii. Şöyle ipimizi ayarlayalım. Düğüm atıyoruz. Şöyle biraz düğüm kısmı uzun olursa problem değil. Şu şekilde. Tamam. Şimdi tığımla birlikte tam şu orta kısımdan geçireceğim. Şöyle. Ortadan geçiriyorum. Şimdi geçirdikten sonra ipimizi nasıl yerleştireceğiz? Bakın. Bu düğüm olan kısmın ben şurada kalmasını istiyorum ki içeri yerleştireceğim gözükmesin diye. Şimdi düğüm olan kısım bu tarafta, düğüm olmayan kısım gördüğünüz gibi burada. Ne yapıyorum? Düğüm olmayan kısmı şöyle düğüm olan kısımdan içinden geçiriyorum ve bakın yukarıya doğru çekiyorum. Çektiğim zaman ne oluyor? Düğümler altta kalıyor. Üst kısım pürüzsüz. Daha sonra bu düğümleri tabii ki içeri çekeceğiz. Görünmesin diye. Şu şekilde. Onu da göstereyim. Bakın böyle. İçeriye doğru saklıyoruz. Çeke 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 saklayacağız. Tamam. Şöyle bir kere daha çekebilirsek. Tamam.
Evet. Topladık. Tamam. Evet. Balığımız hazır. Gördüğünüz gibi. İpi de böyle yaptık. Çantamıza takabiliriz. Anahtarlık olarak istiyorsanız dediğim gibi daha küçük bir aparatta takabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Evet, bir tane daha yapmıştım. Balon şişiren balinam. Nerede? Burada. Bakın bu daha küçük. İki tane balon şişiren balinam var şimdi elimde. Bu küçük. Bu biraz daha büyük yaptım. Gördüğünüz gibi. Fark çok az. Bunu da şöyle bir iple anahtarlık haline getirdim. Bakın iki tane balığımız hazır. Hadi. Merhaba. Beğendiğinizi umuyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun.